Evet. Silah. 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 Büyü. Tabii ki de.
Şeyi suyu koydum ben şeyde. Banyoda. Banyoda
İnternetim kötü olduğu için attı. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yani lazım. Abone ol ve like yükseltmemiz lazım. En son bayağı bir şey oynamış. Var. Evet, şöyle oyunumuza girdik hemen hızlı bir şekilde. Eğer abone ve like olursanız, like atarsanız yani buradan kaçabileceğime inanıyorum. Tamam, şimdi şuradan şuradan şuradan. Neden? Tamam, kolay yapacağım iş. Bence buradan oraya. Bence oradan oraya atlayabilirim. Atlayamazmışım. Tamam, aklımda bir plan var ama işe yarayıp yaramayacağını hiç bilmiyorum. Eğer şu anda ekranda yani sol veya sağ tarafta like butonu görürseniz lütfen basmanız lazım. Acil. Hatta çok acil. Çok acil. Hatta çok acil. Neyse, sanırım Sanırım artık Cabbar moduna geçmeliyiz. Ne diyorsa onu. Tamam. Cabbar mod geçiliyor. Aynen. Cabbar modu. Evet, burada yine Cabbar moduna ihtiyacımız var. Çünkü burası ben Roblox'a ilk başladığımda yapamadığım yer. Uf. Uf, tamam. Aynen ki. Devam ki. Yapabiliriz ki. Hop. Hop. İşte bu. Hayır, en gıcık olduğum yer. Geç. Abi ama oradan geçtiğimde direkt zınk diye kafama iniyor. Tamam, tamam geçeceğim. Geçeceğim hadi. 2. Neden 3? Neden 4? Tamam şimdi. Şimdi ciddileşme zamanı. Bu 5. Ya arkadaşlar aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Bak hatırladığıma göre tam bak solda bir tane kırmızı buton var. Ona basmayı unutmayın. Şimdi bu arada yerde ayı postu var. Şimdi hocam bunu mu alacağız? Kapıyı açmak için ne lazım? Ne lazım? Bence bu. Bu. Aç. Başlıyoruz. Bu. Dur şu. Tamam, eğer bu değilse bu o zaman. Acaba şaşırtmaca mı yoksa tekrar bu mu? Tamam. İkinci defa yok. Ya oraya farklı bir sandık daha koymuşlar ama bence bu mu ki? Aha bu. Yes. Tamam. Bu. Ben checkpoint almış mıydım? Almışım. O zaman let's go diyoruz.
Ve üstüne mi atlayacağım? Tahmin etmeliydim. Tamam. Tamam. Kolay. İnşallah şu an kayıt yapmıyordur. Tamam tamam, bu sefer yapacağım bak. Bu sefer yapacağım. Acaba şuradan, yok yok, yapmayacağım. Hop. Hop. Oradan da kıstırtmaz. Okey. Tamam, mük gidiyoruz şu an. Yani mükemmel. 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 İnşallah buradan kaçınca mutlu olurum. Herhalde hikaye değildir bu. Bir orada kapı gibi bir şey var ama herhalde oraya gitmeyeceğim. En sevdiğim serbest atlayış. Whee! Ya ciddi misin? Tamam. Tamam, öyle diyeyim. Bence mük gidiyorum. Tamam, şimdi buradan yani kamera direkt böyle geçti. Ben hiçbir şey anlamadım. Tamam. Abi buraya ben mobilde kolay geçiyorsam bir de bilgisayarda oynayanları düşünmeliyim. Bence. Ne? Abi burada kocaman şey mi varmış? Hiç görmedim. Şimdi checkpoint aldık ya, dur ben içimde kaldı. Bunu tahmin etmeliydim. Ben de diyorum neden oraya kocaman şey koymuşlar ya. Ah, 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 yeah. Muz. Okey. Okey. Güzel gidiyorum. Tamam, aynı Fall Guys'taki parkurlara benziyor biraz. Yani biraz. Çok az. Icık. Çok az. Bura ne? Ya kesin öleceğim oraya deyince değil mi? Yapma bana bu. Ne diyor? Sarı şeye şey, sarı şeye git diyor. Hızlanacağım, geç parkuru. Okey. Moca. Bir aralar bu şarkı ünlüydü. Kuta kutu kutu. Hop. Hop, artık şarkı değiştiriyoruz. Biz de bir tuhafız.
Tamam. Uy. Mük. Mük. Ya ben de artık karakter eklesem bir çaycı Musti gibi veya ne bileyim. İşte bana mi diyorsunuz? Muhittin. Muhittin. Gel gel. Anladın? He, tamam, aynen oldu. Yalnız bak suyun içine şey koymayı unutma. Neydi? Yeah. Ya da boş versen kaykay al çık eğlen. Anlamadım şeyleri, anlamadım şey. Neymiş yok. Elini koyacakmış, takla atacakmış, öyle kaykay sürecekmiş. Böyle bir teknoloji yok. Abi bir şey demedim. Abi. Muhittin lütfen. Lütfen. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sabahın olmazsa olmaz. Mügehan ile sabaha kalkmış. Tamam. Tamam. Okeyiz. Of, ucu ucuna. Ucu ucuna kurtardı. Atladı aşağı. Yaşaması şanslı. Nasıl? Ne? Yine mi ses gitti? No. Ses gitmemiş. Ya yine baş. Ama olmaz aga. Başlıyoruz gene.
Aman. Ama ben buradaki checkpoint almıştım ki abi. Bak olmuş. Ya yine. Yapılmayacak şey ben yaptım. Yani hile de kullanmadım. Yani nasıl checkpoint almadı siz de şahitsiniz. Yani ben anlamadım bir şey. Yani anormal bir şey de değil. Anormal gören varsa. Yani değil herhalde. Herhalde. Keşke bu fakir kıyafetinden bende de olsa. 10 Robux'um olsa da alsam. Çünkü bana bağış yaparlardı. O kadar söylüyorum. Bağış. Bağış. Ne kadar önemli. Benim için de çok önemli. Ebe ödevleri zıplamaz ki. Ah gözüm. Gözümü parmağımı soktum. Ya parmağım yanlışlıkla girdi gözüme. Abo. Yalnız çok acıyor. Yani up inside geldi geldi. Ah gözüm. Ya hayır. Ya normalde arkadaşlar ben buraya geçerim. Ama geçemiyorum. Hayır anlıyorsunuz. Yani çok zorlanmam ben bu. Ayağımı yırttım. Aha geldik en zor yere. Blöf. Blöf.
Ama oradan değil. Sizin için mükemmel bir şey oldu. Tamam. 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 Let's go. Oradaki kanat kimindir acaba? Yoksa bizim Muhittin yine çıldırdı mı? Tabii bizim Muhittin çıldırınca olacakları oluyor. Abicim ne anlatıyorsun? Speak Turkish please. Speak Turkish. Now the please bilmem neydi bilmem neydi. Please the Turkish. Girdiğim gibi ölmek. Ve baştan başlayacağım. Ay yok çek. İyi ki checkpoint almış. Uyan. Uyan. Buraya benim bir arkadaş geçememişti yani. Geçemeyecek ne var aga? Geçemeyecek. Bundan sonra Pet Simulator'a girer mi? Diyecekti. Dur, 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 dur. Uf, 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 uf. Never give it, don't you? Never give it, don't you down. Oradan atlama. Bak. Yerinde zıplayacaksın, gördün mü? Gördün mü bak, tam yerinde zıplarsan oluyor bu iş ya. Cidden oluyor bu iş. Aga, burası abartı birazcık tabii. Burası birazcık up. Burası tabii birazcık abartı olmuş. Yani ne diyeyim? Oo. Ama direkt de lavın içine atlanma. Gerçek hayatta ben orada olsaydım nasıl atlanır gösterirdim. Ama bastım kardeş, bastım bastı. Çıldıracağım ya. Oh, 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 oldu, oldu, oldu tam o. Neden? Neden? Neden?
Mükemmel gidiyorum. Oradan da olmaz be. Tamam, güzel gidiyoruz. Çok güzel. Oldu. Wee. Ne yapacağım, aşağı mı atlayacağım? Atlayabiliyor mu? Oo, atlayabiliyoruz herhalde. O bu ne? Bu merdivenlerden çık. Çık ve bu alandan ayrıl diyor. Eve dönmen için uzunca yürümen gerek. Mükemmel ya. Bilmece gibi. Haşmettin dayımız bilmece gibi konuşuyor. Çok seviyorum. Hayır, normal değil. Aşağıdaki Haşmettin. Yok mu sarı saçlı? Aa, merdiven. Burası kırıktı. Oyunu ilk defa oynayış. De buna benzer bir oyun oynamıştım tabi. Oradan. Merdivencim. Lütfen. Lütfen abi, ayaklarım nerede? Ayaklarım nerede? Buradaymış. Şimdi Allah. He, burası şey değil miydi? Neydi la? Bir tane çıkıyorum böyle. Ha, aşağı atlayınca bir tane böyle alan vardı. Ana. Bu yeni bir map. Bu yeni bir alan. Lavda atladığımız yer oradaysa o zaman kulenin öbür tarafındayız. Cidden bu oyunun yapımcısıyla görüşmek istiyorum. Ciddi anlamda görüşmek istiyorum abi. Yani oyunun yapımcısı kimse lütfen. Lütfen. Ama lütfen. Cidden yani hadi tamam, oyunu yavaştan sevmeye başladım da bu kadar da abartı, cidden abartı ya.
Abi ne bekliyor bizi? Ne? Ne? Aga burası neresi? Cennet mi? Cennetin kapılarını koy. Ha. Ateş yolu, bilmem ne yolu, çim yolu. Gölge, buz, çim, ateş. Bak kırmızı var, yeşil var, turuncu var. Sayıyorum. Mavi var, turuncu var, kırmızı var, yeşil var, mavi var. Gölge var, yıldırım da var. Yani neden fazla varmış gibi duruyor ben anla. Oo, bu ne? Wii, geri gidiyorum. Ta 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 ta. Dur. Aa aynen. Kulenin diğer tarafı da varmış. Ne? Ha, girebileceğimiz şurası var. Zotur zot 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 zot. Da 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 da. Of, yalnız tam basacağın zaman. Hafiften yol yapıyoruz. Dın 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 dın.
Abi neredeyse taht yapmışım lan. Mantık. Bu videomuz böyleydi. Bitti. Yani eğlendim açıkçası. Yani böyle ne bileyim farklı bir parkur yani çeşidi falan verdi. Yani zevkliydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.